Değerli hocam, geçen yıl Doğu Türkistan'da yaşanan şiddet olaylarının ve yüzlerce Uygur vatandaşımızın şehit edilmesinin ardından tam bir yıl geçti. Önümüzdeki 5 Temmuz'da bu katliamın seneyi devriyesi olacak. Çin hükümeti yine sokaklara silahlı askerlere, polisler yığmaya başlamış. Hükümet yine sebepsiz olay çıkarmaya hazırlanıyor gibi görünüyorlar. Hatta şu andan olayların çıktığına, arka sokaklarda cinayet işlendiğine dair söylentiler var. Sizin Uygur vatandaşlarımıza bir öneriniz, tavsiyeniz var mı? Nasıl davranmak lazım, ne yapmak lazım? Komünistlerin hakim olduğu bu ortamda Allah razı olsun hocam. Saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Şimdi Serhat, senin soyadını vermeyelim. <laughs> Çinli komünist de sana kafayı takabilirler. Ama sen benim adımı verebilirsin. Çin hükümetinin büyükelçisine ben haber gönderdim. Nedir bu olay falan diye. Geçenlerde anlatmıştım. O da büyükelçi yardımcısını gönderdi. Açıklama yaptı. İşte hocamızdan da görüşelim dediler. Ondan da benim yanıma da gelmek istiyorlar. Tamam gelsinler görüşelim dedim. Bir de teşekkür ettiler. Dediler ki hiç kimse bize sormuyor. Yani tek yanlı davranıyorlar. Sizin sormanıza hayret ettik. Size biz kapsamlı bilgi vermek istiyorlar. Şimdi beni Çin'e davet etmişler.
Maşallah.
<laughs> Lan giderim ben orada kıyma yapıp benim. <laughs> İşte yemeniz, içmeniz, her şeyiniz bizden ya, sanki bizim öyle bir şeye ihtiyacımız varmış gibi ya. Yani hayır, iltifat olarak yapıyorlar gerçi de. Bir de orada şimdi kedi eti falan sunacaklar bize. <laughs> Yiyeceğimiz de belli değil mi? Bir kere Çin güvenli değil. Ben gitmem Çin'e. Kimseyi de göndermem. Bir kere güvenli hale getirsinler. Bak Çin'e biz nasıl gideriz? Biz nereleri görmek istiyoruz? Karakolları göreceğiz. Hapishaneleri göreceğiz. Hapishanelerin gizli bütün bölümlerini göreceğiz. Akıl hastanelerini göreceğiz. Ondan sonra Çin istediğini yapsın. Hiçbir şey demiyoruz.
Evet.
Bize hapishaneleri göstermedikten sonra, karakolların alt katlarını bize göstermedikten sonra, askeri işkencehanelerin bodrum katlarını bize göstermedikten sonra Çin'in bize göstereceği hiçbir bilgiye biz inanmayız. Ama Hodri Meydan bunu kabul ediyorlarsa ben onların alnından öperim. Tam anlamıyla onları da desteklerim.
İnşallah.
Bakın askeri tesislerini, işkence yapılan askeri tesislerin alt katlarını bize gösterecekler. Çünkü milyonlarca Çinli, 30 milyon vatandaşımız kayboldu. Onlar bizim vatanımız. Doğu Türkistan da bizim vatanımız. Ve özbeöz Türk Müslüman kardeşlerimiz. 30 milyon insan, daha yeni 100 bine yakın Müslüman Uygurlu genç kızı ortadan kaybettiler. Buhar mı oldu bunlar? Nereye gitti? Bize bunları bildirsinler. Yani kaybolan insanlar hakkında bize bilgi versinler. Yoksa tamam Çinler bize şenlik yapabilirler, gösteri yapabilirler, yemek yeriz ama bize inandırıcı gelmez. Biz Çinlerin bir alıp veremediği yok. Ben şefkat duyuyorum, acıyorum, iyi olmalarını istiyorum. Türk İslam Birliği içerisinde onları da alalım.
Mutlu olsunlar, güzel yaşasınlar. Ben Çin ırkı kaybolsun, yok olsun demiyorum ben. Allah huzur, bereket versin ama hep beraber huzurlu olalım. Bize karakollar açacaklar. Bak tekrar söylüyorum. Bana daha yeni kardeşimiz mektup yazdı şeyden, Çin'den, Uygur bölgesinden. Gizlice geldi mektup. Yani ben inanmakta zorluk çekiyorum. Karakola insan gidiyor diyor. Bir tanker çıkıyor diyor. Tankerle çıkıyor diyor. Sıvı hale getiriyorlar diyor insanı diyor. Alt katında sıvı hale getiriyorlar diyor. Yani çok fazla sayıda insanı sıvı hale getiriyorlar diyor. Yani kıyma makineleri kullanıyorlarmış. Kardeşim bu korkunç bir kepazelik. Önce bunu bir halletsinler yani. Nereye gitti bu insanlar? Onun için bak bütün milletin benim bu konunun üstüne gitsin. Çok büyük bir olay. Bu genç kızlar ses çıkaramıyor. Çin savcısına gittiğinde adam çekik gözlü manyak gibi bakıyor sana boş gözlerden. Yani ne dediğini de anlamıyor adam. Dinlemez seni. Psikopat. Karakola gittiğinde seni öldürürler. Karakola şikayete gidemiyorsun. Savcıya karakola gidemiyorsun. Mahkeme yok. Adalet yok. Bir şey yok yani. Kabus ülkesi. Yani böyle tam anlamıyla bir kabus. Ne olduğu belli değil. Bırakmıyorlar. Dışarıda da bırakamıyorsun. İçeri de giremiyorsun. Bir acayip. Bir kere Doğu Türkistan'ı basını açsınlar. Basına. Yabancı basın açacaklar. Çinli heyet de gelsin. Hükümetten adam görevlensin. Çinliler. Bütün karakolları gezeceğiz. Özellikle alt katlarını. Temiz çıkarlarsa ne mutlu ama o adam kardeşlerimizin akıbetini bize bildirecekler o zaman.
Evet.
Yani milyonlarca insan, genç kızımız nerede? Bize bilgi verecekler. Daha yeni alıp götürdüler. Yakın zamanda. Kamyonlarla, otobüslerle götürdüler genç kızlar. Nereye götürdüler bilmiyoruz. Bu kepazeliğe son verecekler. Yani benimle burada görüşmeler falan hiçbir şey değiştirmez. Yani götürelim, heyet haline götürenler yazı gelmiş. Nerede o yazı? Ver bakın bana. Şey demeyin. Evet. İşte bilmem ne falan İngilizce şey yazmış. Öncelikle en derin saygılarımızı sunar. Size heyet başkanı olarak vakfımızdan iki kişi Çin'le işbirliğini geliştirmek isteyen tarafsız bir sivil toplumun kuruluşunda 3 veya 4 kişi birlikte Ağustos ayının başlarında Çin Halk Cumhuriyeti'nin ilgili sivil toplum kuruluşlarıyla görüş alışverişinde bulunmak üzere Çin'e davet etmekten şeref duyarız. Biz de şeref duyuyoruz. Teşekkür ederiz. Hakikaten benim bir alıp veremedim yok Çin'e. Bunu açıklığa kavuşturacaklar. Yani milyonlarca adam bize açıklayacaklar. Bu kadar.
Seyahatimizin uluslararası ulaşım giderleri hariç Çin'de kalınan süre boyunca iaşe, ibate ve Çin içi ulaşım giderleri Çin tarafından karşılanacaktır. Söz konusu ziyaretin işte Çince bazı şeyler saymış, planlanmaktadır. Uygun olması halinde konuyla ilgili görüşlerinizi ve isim listesini en kısa zamanda elçiliğe bildirmenizi rica eder. Çalışmalarınızda başarılar dileriz, saygılarımızla. Çin Halk Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği. Temmuz 2010 diye göndermişler. Güzel. Ama bu çok kolay. Yani biz Çin'den niçin bir sorunumuz olsun ondan sonra? Bir de açsınlar kardeşlerimizi ya. Görelim biz Uygurlu kardeşlerimizi. Doğu Türkistan'ını. Ya nasıl masum kızlar bir görsen çok tatlılar, çok şekerler. Bir de onlar kapalı yetiştiği için iyice terbiyeler, böyle çok şekerler. Kuzu gibiler. Ne istiyorsunuz ya? Gece yarısı alıp götürüyorsunuz. Yani kimden izin alıyorsunuz siz yani? Nasıl alırsın, alıp götürürsün ya? Bu nasıl bir kanundur? Selamun aleyküm alıp götürüyorum değil mi? Ve kime şikayet edeceğiz? Bize bir merci göstersinler Çin'de. Bize şikayet edeceğimiz bir merci göstersinler. Netice alacağımız. Değil mi? Dilekçeyi adam, dilekçenin bir konu yok yani. Avukat diye bir konu yok. Nasıl bir memlekettir burası ya? Bunun şiddet üstüne gitsin kardeşlerimiz.
İnşallah hocam.
Bir de filmler geldi bana. Akıl almaz rezalet. Döve döve öldürüyorlar Uygurlu Türkleri. Çocuklar gizli çekmişler cep telefonuna, bana gönderiyor görüntüleri. Orada burada tuttuğu yerde polis öküz gibi seyrediyor. Öküz gibi yani. Çin polisi. Eli kıçından mı diyeyim artık poposundan mı diyeyim, ne abi insanı kızdırıyorlar yani. Zorla beni konuşturacaklar. Seyrediyor adam böyle ya. Bir tane, iki tane, 10 tane değil. Çaka çaka polis var. Onların önünde dövüyorlar. Ve döve döve öldürüyorlar. Seyrediyor adamlar. Ondan sonra bizi buraya davet ediyorlar. Şimdi nasıl? Bu ne demek bu? Böyle davet olur mu? Önce o filmlerindeki olayları bana bir açıklayacaklar.
Evet.
Ben böyle kepazelik görmedim. İşte bak, Türk İslam Birliği'ni oluşturmayanlar, İttihat-ı İslam'ı oluşturmayanlar bundan sorumlular. Bak bunun günahı olduğu gibi onların boynuna gidiyor. Orada dövülerek öldürülen her kardeşimiz, şehit edilen her kardeşimizin sorumluluğu onların boynunadır. Yani milyonlarca insanın sorumluluğu onların üzerine oluyor. Vatan Gazetesi Genel Yayın Yönetmeniyle görüşüldü. Yapılan yalan habere çok şaşırmış. Yayınlandığı gün gazetede olmadığını söylemiş. Ya kardeşim bana mı rast geliyor, bize mi rast geliyor bu anlamıyorum. Tekzip yollar, metni yollarsanız yayınlarız demiş. İyi tamam ama teşekkür ederiz. O bunu bari düşünmüş. İyi güzel. Yani Habertürk haberimiz yok der. Hürriyet haberimiz yok der. Sür manşet kapaktan. Adnan Hoca yandı bilmem ne. Neyi yakıyorsun sen biz? Yanacak adam değiliz biz. <laughs> Nur saçarız, ışık saçarız yani.
Estağfurullah. Elhamdülillah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Yana yana bitmedik ya. <laughs> 30 yıldan beri yakıyorsunuz. Yani.
Kılıma tüyüme dokunamazlar yani. İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.
Bak diyorum, ölsem Allah'tan izin alırım, Cenab-ı Allah'tan yine gelirim. Yine yakalarını bırakmam inşallah.
İnşallah.
Yani şehit olsam diyorum. Allah'ın izniyle inşallah. 11 dakika doğru mu görüyorum?
Evet hocam.
Tamam. Bütün milletin bu Doğu Türkistan konusuna dikkatini versin. Bakın çok vahim bir şey ya. Kim ister böyle bir şey? Allah vermesin. Şimdi kapıya uğursuz suratlı adamlar geliyor. Çin polisi veya Çin askeri. İşte çank çunk bir şey alıp götürüyor seni. Sürüklere götürüyor. Ya nereye götürüyorsun diyorsun. Cevap yok. Ya ağzına bir yumruk vuruyor. Bir daha konu yok ya. Yani bir şey diyemiyorsun adama. Dilekçe versin gülerler adama Çin'de yani. Nereye götürdüğünü dilekçe verin. Muhatap dahi olmuyorlar. Bütün dünya seyrediyor bu kepazeliği ya. Bütün dünya yani. Bir köpek oluyor Avrupa'da falan. Araba eziyor falan. Bütün millet hakır hakır ağlıyor. Burada milyonlarca insanı bağırta bağırta döve döve katlediyorlar, şehit ediyorlar. Katlediyor değil mi? Şehit ediyorlar. Kimsenin umurunda değil. Bana yüzlerce film geldi ya. Çin'de. Kardeşlerimizin şehadetlerine ilgili. Yüzlerce. Bir tane iki tane de değil. İşte ceple şundan bundan çekmişler, gönderdiler. Benim sitelerimi yasakladılar internette. Şeyde, Çin'de. Bu ne oluyor peki? Ya hem bizi davet ediyorsun, hem benim internet sitemi yasaklıyorsun. Bu nasıl iştir yani? Ben gidince orada konuşacağım. Susacak mıyım yani? Türkiye'den bir heyet gitsin.
Evet.
Çin hapishanelerine gitsin, baksınlar. Bu Uygurlu kardeşlerimize ne yapıyorlar? Değil mi? Birleşmiş Milletler'den adam gitsin, Fransa, İngiltere falan hepsi Çin, Rusya'dan da adam getirelim. Bu kabus sona ersin, bu rezalet sona ersin. Hayır, Çin ne kaybeder acaba? Bu kepazelik biterse ne kaybeder? Ya daha çok kazanır işte. Ticaret yaparız, geliriz gideriz falan. Millet korkudan gidemiyor yani. Değil mi?
Evet hocam.
İnşallah.